Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar, bugün çok ciddi anlamda dışarıda iş yoğunluğum vardı. Aslında çok yorgunum. Sizlerle bir video paylaşmayı planlamıyordum. Fakat video paylaşmam gerekti, yani elzem oldu. Şimdi dostlar, geçen de yine iki, iki gün önce falan videolarımda uyarmıştım. B T M Videos kanalını, yani bizim kanal logomuzu e, logo yapmış ve WhatsApp ile başlayan, işte sizlere yorumunuz için teşekkür ederim. E, zengin olmak için, e, karlı yatırımlar için benimle iletişime geçin gibi e, yorumlarınıza cevap veren dolandırıcılar kanalımızda türemiş. Dostlar, hiç kimsenin bunların oyununa gelmesini istemiyorum. Kimseye kesinlikle benimle iletişime geçin ya da bu benim WhatsApp'ım, işte bu WhatsApp'tan bana ulaşın, size önerilerde bulunayım, danışmanlık yapayım, işte sizden şunu istiyorum, bunu istiyorum gibi e, ya da iletişim bilgilerim bunlar gibi paylaşımlar kesinlikle ve kesinlikle ben yapmıyorum dostlar. E, bu taklit edilmiş, yani kanalımızı taklit etmiş dolandırıcılardır. Hiç kimsenin bu tuzağa düşmesini istemiyorum. Aslında bugün video çekmemdeki amacım buydu dostlar. E, şimdi e, videoyu açmışken yine borsamızla ilgili de konuşalım. Bana göre borsa olumlu bir şekilde ilerliyor dostlar. Biliyorsunuz o çakılmalar, tabanlar, tabanlar artık bitti. Yatayda hareket ediyoruz. E, bu arada kısmi olarak bazı hisse senetlerinde de tavanlar izliyoruz. Yani yükselişler izliyoruz. Hatta bugün gün ortasında gerçekten de benim elimdeki portföyümdeki hisselerin çoğunu biliyorsunuz. Birçoğu da gerçekten çok güzel yükselmişti. Ee, kısmi hisselerde, bazı hisselerde yükselişler, bazılarında ufak geri çekilme, çekilmeler görüyoruz. Fakat şunu e, dile getirmek isterim dostlar. Hani bu dikine yükseldik ya doksan derece. Daha sonrasında da e, borsamız biliyorsunuz bankacılık öncülüğünde yükselmişti. Bankacılık öncülüğünde de taban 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 gidiyordu. Şu anda o taban, e, taban düşüşlerin aslında bir nebze durduğunu görüyoruz. E, kimi hisseler, e, dün de videomda söylemiştim, kimi şirketler İş Bankası gibi e, pay geri alım programları açıkladı. İşte yatırımcıyı korumak için ya da hisselerin çok fazla ederinin altına e, düşmemesi için yatırımcısına ve hissesine sahip çıktılar. Şimdi bunların dışında da yine e, bankacılık hisseleri yatayda devam ediyor ama bir taraftan da işte sanayi hisselerinde ufak ufak yükselişler oluyor. Mesela biliyorsunuz ki ben, bizim elimizde Megap var. Uzun bir süre Megap e, beklemede kalmıştı. Son bir iki gündür yani e, güzel bir şekilde yükselişler izledik. Bugün de tavan kapattı dostlar. İşte böyle e, şu anda bu karışıklığın içerisinde aslında bazı hisse senetleri de yukarıya hareket edebiliyor.
E, bu yukarıya hareketler kalıcı da olabilir, devam da edebilir. Ufaktan geri çekilmeler de olabilir ama e, yatırımcı mantığıyla yaklaşan, yani özellikle sabırlı bir şekilde yatırım yapmış olduğu hisselerde beklemeyi başarabilen kardeşlerimiz eğer ki doğru seviyelerden alım yapmışlarsa mutlaka ki önümüzdeki günlerde e, yükselişlerden nemalanacaktır, yani faydalanacaktır dostlar. Ben borsada herhangi bir olumsuzluk görmüyorum. Ha şunu da diyemem, hani e, her şey olumluya döndü artık al git kardeşim bundan sonra yükselecek, e, alabilirsiniz de diyemem. E, borsada e, alım seviyelerine düşmüş, düşmüş, geriye çekilmiş olan, özellikle taban taban ciddi düşmüş hisselerde e, o düşüş durmuşsa ve yükseli, yükseldiği noktalara da yakınsa, daha önce de videomda bahsetmiştim, yükselişe başladığı noktalara neredeyse düşmüşse hisse senedi bana göre güzel alım seviyeleridir. Ama her zaman kademeli alım yapmak gerekir. Ben borsamızda herhangi bir olumsuzluk görmüyorum. Dün de zaten Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirme kararının aslında ekonomi için çok iyi bir şey olduğunu söylemiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın ama borsamız için e, olumlu olacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Türk lirası değer kaybediyor. Doğal olarak Türk lirasının karşısındaki e, tüm mal işte e, ve tüm her şey, yani mal değeri taşıyan, ürün değeri taşıyan her şey de doğal olarak değer kazanıyor. Çünkü ülkemizde enflasyon çok yüksek. E, resmi rakamlara göre bile çok yüksek ki resmi rakamların çok çok üzerinde olduğunu hep beraber bu ülkede yaşayan vatandaşlar olarak görüyoruz dostlar. İşte enflasyon çok yüksek. Bu faiz indirimleri e, enflasyonu düşürmeye değil daha fazla yükseltmeye yarıyor. E, bu arada dolar yükseliyor. İşte bizim Türk liramız değer kaybediyor. E, bu şirketlerde nedir? Mesela örnek vermem gerekirse BİMAŞ hissesinin şirketinin hisse senedini aldınız. E, BİMAŞ nedir? BİM marketlerinin hissesi. BİM marketlerinde her gittiğinizde ürünlerde artışlar görüyorsunuz. Doğal olarak enflasyondan dolayı ekmeğin dahi fiyatı artıyor. Oradaki satılan her ürünün fiyatı arttığı zaman e, doğal olarak bu şirketin de e, karları artıyor. E, giderleri de artıyor ama karları artıyor. Ve bu da olumlu bir şekilde bilançolara yansıyor. Bankalarla ilgili e, özellikle bu faiz indirimi bankaların işine yarıyor. Çünkü bankalar Merkez Bankası'ndan şu anda bu indirim aslında bankalar için yapılmış bir indirim. Realde, gerçekte yani bankadan fa- yani kredi aldığınızda düşük faizle size kredi vermiyorlar dostlar. E, aksine bankalar gidip Merkez Bankası'ndan nakit ihtiyacını karşılıyor ve bunu yine normal oranlardan e, kredi olarak e, bizlere kullandırıyor ya da şirketlere vesaire kullandırıyor. Ama aradaki ya oradan alıp buraya satıyor, aradaki karı da gerçekten ciddi karlara ulaşıyor. Bankaların açıkçası bu geçtiğimiz e, dönemde o kadar yüksek kar etmelerindeki en önemli faktörlerden bir tanesi de buydu. Bankacılık endeksi biliyorsunuz çok ciddi anlamda geri çekilmeler yaşadı.
Çok yükseklerde alayım mı diyen dostlar umarım ki almamıştır. En azından bu seviyelerden alsınlar ki e, belki ileride e, fayda görürler. Bu arada bunlar benim düşüncelerim. Yani bu seviyeden banka alınır demiyorum kesinlikle. Çünkü benim maliyetim bankalarda çok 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 düşük. Uzun zamandır elimde olduğu için e, yani ben bu seviyelerden giriş yapmam ama hiç girememiş kişiler o tepelerden değil de buradan girmiş olsa sadece bu fikirdir, daha iyi olurdu. Çünkü mutlaka ki yine yükselişler olacaktır. Bu kadar ciddi karlar açıklayan işletmeler, işte bankalar yarın öbür gün yine yükseliş yaşayacaktır dostlar. E, bu arada bir hisse senedini aslında en dipten alamıyorsanız bile yukarıdan bile almışsanız mutlaka ki günü geldiğinde o hisseden dahi kar edersiniz. Ama yeter ki sabırlı olmayı başarabilin dostlar. Olabilir, insan hata yapabilir. Yüksek seviyelerden alım yapmışsınızdır. Şimdi geri çekilmiştir. Zarardasınızdır ama mutlaka ki zararda bekleyip kâra geçtikten sonra bu hisselerden çıkmak en akıllıca yapılacak şeydir. Dün akşam sanırım yine takipçilerimizden bir tanesi sormuş. İsfin hissesinde işte hocam dokuz yirmiden ben fiyatlanmıştım. Şu anda da zarardayım. Sizce bundan çıkıp buna geçeyim mi? Kendisine vermiş olduğum cevap aynen şu şekildeydi. Borsada yapılabilecek en büyük hata bir hisse senedinden zarar ile çıkmaktır dostlar. dokuz yirmi çok yüksek bir rakam, yani çok tepeden girmiş değerli takipçimiz, ama mutlaka ki o hisse senedi dokuz yirmilere çıkıp daha üstüne bile çıkmışsa tekrar aynı seviyeleri test edecektir. Hatta kırabilirse daha yukarılara da gidebilecektir. Ama işte bunu sabredip bekleyebilmek önemli olan. dokuz yirmiden girdiğiniz bir şeyden altı yetmişten, altı seksenden bugün itibariyle altı buçuktan çıkamazsınız. Biz biliyorsunuz ki altı kırk yediden giriş yapmıştık. Şu an İsfin hissesinde herhangi bir zararımız söz konusu değil. E, kafa kafayayız. Yani bir karımız da adam akıllı söz konusu değil. Ama geri de çekilebilir dostlar. Alırken de söyledim, örnek veriyorum, o rakamdan beşli seviyelere de düşebilir. Ben bir kademe bir miktar nakitimi onun için hazır bekletiyorum. Açıkçası beşlere düştüğünde tekrar alıp maliyetimi düşürüp zarara, hani daha sonra dörde de girse, hani dörde de düşse tekrar bekleyip kar etmeyi beklerim dostlar. Hiçbir zaman zararla bir hisse senedinden çıkmayı önermiyorum. İşte hani o zarar sizin gözünüze belki küçük gelebilir. Bu şekilde bu şekilde bir bakıyorsunuz ki sermayenizi eritmişsiniz, paranızı kaybetmişsiniz dostlar. Borsada dediğim gibi çok dip seviyelerden, doğru seviyelerden alım yapmamış olsanız bile mutlaka ki Zamanı geldiğinde belki o dipten alan adam kadar kazanmayacaksınız ama mutlaka ki o hissede de kazanırsınız dostlar. Eğer temeli sağlam ise, şirketin işte gelirleri, karları gayet düzgün bir şey, şekilde ilerliyorsa, dönen varlıkları, duran varlıkları, öz sermayesi artıyorsa bundan korkmanıza gerek yok. Sizin ihtiyacınız olan tek şey zaman. Dostlar, e, sabırlı olmak borsada çok önemlidir gerçekten de. E, beklemek, sabırlı olmak gerekiyor. Ben borsayla ilgili olumlu düşünüyorum. Yani yıl sonu bilançoları yaklaşıyor. Yani yıl sonuna doğru e, yine yükselişlerin geleceğini düşünüyorum. Özellikle temettü dönemine yakın yine yıl başından sonra hisselerde, özellikle temettü ödemeleri güzel olan hisselerde sert yükselişler, Ereğli gibi hisselerde bekliyorum dostlar. Bu arada borsa düşüş e, eğilim, eğiliminde değil bana göre. Yani teknik olarak konuşmuyorum dostlar. Yani bana göre borsa buradan e, yatay seyredip tekrar yukarıya doğru hareket edecektir. E, çünkü biz çok fazla yurt dışıyla açıkçası ilgilenmiyoruz. Olumsuz bir haber bizim ülkemizin içerisinden gelmezse borsayla ilgili düşüncem olumludur dostlarım. Dediğim gibi ben bugün aslında video yapmayı planlamıyordum ama gerçekten bu dolandırıcılar benim çok canımı sıktı. Burada insanlar bize inanıyor, güveniyor. Hani bu iyi niyetten, bu güvenden faydalanmaları, yani insanları kullanmaya çalışmaları çok zoruma gitti. O yüzden dolayı hani spamlıyorum, kaldırıyorum yorumlarını ama sizler de ne olursunuz dikkat edin. Dolandırıcıların tuzağına düşmeyin dostlar. Ben hiç kimseden asla hiçbir şey talep etmiyorum. Dikkat ederseniz birçok YouTuber'ın kanalı gibi benim kanalımda katıl butonu da yok. Yani ücretli videolar vesaire gibi, katıl bana destek ol gibi taleplerim kesinlikle sizlerden yok dostlar. Açmayı da şu an planlamıyorum. Gelecekte böyle bir planım olursa gerekçesiyle sizlere katılı neden açtığımı anlatırım dostlar. Benim e, açıkçası buradan maddi bir beklentim yok. Kanalımda zaten çok ağam şahım para kazanan bir kanal da değil dostlar. Yani ben borsadan ve normal yapmış olduğum işimden on beş on altı yıllık bir organizasyon şirketi olan bir insanım. Hatta iki tane şirketi olan bir insanım. Açıkçası buradan gelen elli dolar, otuz dolar, kırk dolarla çok fazla bir şey hayatımda değişmiyor. Hani maksadım burada aman beni izlesinler bir sürü para kazanayım değil kesinlikle. Kimseden de bir talebim yok. Çok şükür hiçbir şeyde ihtiyacım yok. Lütfen dolandırıcılara dikkat edin. Sizleri seviyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kanalımızı beğeniyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede belki borsaya yeni girmiş, işte bu videolardan faydalanabilecek kardeşlerimizin önüne düşeriz. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.